Sıkıcı. Sıkılıyorum. Bu da sıkıcı. Bir şey yapmam lazım. Bu da sıkıcı. Sıkıcı. Sıkıcı.
Bu ne saçma hayat, bu ne serkeş hayat, bu ne dingil hayat ya. Bu ne kopuk hayat, bu ne manyak yaşam tarzı ya. Bu ne bohem ya.
What the fuck is going on?
Sikeceğim anasını avradını. Amına koyacağım ya. Bir sikte doğru gitsin bu hayatta ya. Bu hayatta bir sikim de doğru gitsin ya. Bir sikim doğru gitsin ya. Allah belasını versin ya.
Spor salonu, lunapark gibi işletmeler belirlenen kurallar çerçevesinde pazar günü hariç sabah yedi ile akşam yirmi bir saatleri arasında yarından itibaren çalışabilecektir.
Bugün bayram, erken kalkın çocuklar.
Bir buçuk ayın sonunda spor salonlarına kavuştuk. Bugün üstümde gerçekten garip çocuksu bir heyecan vardı. Ben normalde bayramlarda bu kadar sevinip heyecanlanmam. Ya ilk set böyle bir seksenle girdim. Fark ettiyseniz ufak bir iki iki tekrarda yamulma oldu. Sonra düzeldi. seksen üç öyle çıktığında bir garip hissettim yani zorluyormuş gibi geldi ama yani doksanla dört set attım. P R'ımın yüzde yirmi altında düştüm. Yani normal doksan iki kilo falan oluyor ama bir kilo olmadığı için doksana düzledim direkt. İlk sette böyle ya ısınma yapmama rağmen yine böyle bir gariplik oldu. Yani bu gördüğünüz, göreceğiniz setler birinci ve ikinci set olacak. Şu an birinci set yani gayet rahat aldım falan. Bir. Yani iki, üç, dört böyle beş, altı tekrar yaptım. Yani touch and go yapmadım neredeyse hiç. Yani hiç vurdurmadım, sektirmedim. beş kilo yine çok da fena değil. Karantina öncesi doksan beş ile altı yapıyordum. Onu da kısa bir sürede toplarım diye düşünüyorum. Yine doksan beşe çıkartırım. Hatta belki yüze bile çıkabilir. Yani bu dinlenmeyi bile gelmiş olabilir.
Bu ikinci set. İkinci sette yani başta böyle bir bozuluyor gibi oldu. Ortada takıldım falan. Yani bu üçüncü set ve dördüncü set çok kaliteliydi. Ya o setleri çekmedim ama. Normal, iyi, güzel, hoştu. Yani bench press yapmak gerçekten mutlu etti. Ve yani gerçekten çok, ben sadece bench press çok güzel bir pump aldım. Ondan sonra direkt klasik hareket cable crossover, ona geçtim. Ee, bench press'te iki sette ağırlığı düşürerek yapıyordum. Onu da seksenle sekiz tekrar yaptım. Ama onu çekmeye gerek duymadım. O yüzden koymadım. Uzun zamandır cable crossover'da yapmamıştım. O da bayağı iyi hissettirdi. Burada yirmi yedi buçuğa girdim. Ben karantina öncesinde otuz altıya falan çıkmıştım. Yani otuz altı ile yapıyordum. yirmi yedi buçuk beklediğimden çok çok daha hafif geldi. Sonra otuz bir buçuğa çıkardım. Kalan iki seti de onunla yaptım. Bunun hareketini normalde makinede yapıyordum ama makine arkada havluyu görüyorsunuz. Doluydu. Ben de işte iki kişi vardı. Biz de iki kişiyiz. Dört kişi o makine dönülmez diye. Boş boşuna girmeyelim, dumbbell'la yapalım dedim. Ya yirmi iki buçuk manita ağırlığı gibi bir ağırlıkla shoulder press yaptım. Ama yani hiç böyle ısınmalarda falan çalıştım. Direkt pat diye girdim. Böyle bir ufak çıtır garip hissettirdi.
Yarışmacımız Yaşar.
Kavrayacaksın. Bak nasıl kavruyor?
Yaktı beni. Oha. Yuh. Şüş. Nasıl olabilir böyle bir şey?
Bitmişiz kardeşim.
Kardeşim bitmişsin.
Kardeşim.
Kaçta kaldırdın lan demin?
yedide kaldı be.
Kaç e, kilo kaçtı?
yirmi iki buçuk manita ağırlığı pozitif ağırlık.
Olsun be zalim. İlk idmanın günü almaz <laughs> derler.
İlk günü almaz.
Yani yapacak bir şey yok.
on beşleri gördün mü? Nerede?
Bilmiyorum.
Ulan nasıl salon bu ama? Oğlum arkadaki nerede?
Oğlum şu mu?
Ha bu. Lastik herif. Tamam. Şey çekeriz bir de on yedi buçuğa yirmi çekeriz.
Tamam o zaman. Tamam.
O kadar, başka bir şey çekmeyiz.
Kaçta yapıyorsun şu an? on beşte mi?
on yedi buçuk.
He, tamam.
Nasıl? Zor mu sence ilk idman?
Valla biraz yanlış düşmüş ya ama şimdi üç hafta falan da yapmadığım için hiç biraz doğal.
Önceden mesela ne kadar yapıyordun?
Bunu oynuyordum ben bayağı on yedi buçukta da şimdi bir çok düşüş var.
Aynen. Aynen.
yirmi çekmeyiz zaten. yirmiyi neden çekmeyiz? Kardeşim on yirmiyi hoplatıyorsun.
<laughs>
Ön omuzundan kaldırıyorsun kardeşim. Böyle yapacaksın.
Aynen aynen.
Böyle kardeşim.
Yorumlar arkadaşlar, yorumlar.
Yanlış yapıyorsun kardeşim.
Yapmayın böyle şeyler.
O neyse söylemeyeyim.
Tamam. Bunu aramızda konuşuruz mesela.
Anlaşılmıştır diye düşünüyorum, evet.
Evet, anlaşılmıştır.